Ne diyorlar? Mucize diye bir şey yoktur. Kur'an'daki bütün mucize ayetleri tevil edilmelidir. Akla uygun hale getirilmelidir. Şimdi ben az önce bir ayet-i kerime okudum. Yusuf suresi 93. Babası kör olmuş Allah'ın peygamberinin. Peygamber ne diyor? Bak dua edeceğim gözleri iyileşecek demiyor. Babası da bir peygamber, dua etsin gözleri iyileşsin demiyor. Şu benim gömleğimi alın götürün. Babam da bu gömleği yüzüne sürsün. Sonra ne oluyor? Yüzüne sürdüğü anda gözleri açılıyor. Hani mucize yoktu? Yüzlerce mucize ayetinden sadece bir tanesini söyledim. Hani mucize yoktu? Neden Allah'ın peygamberlerini aşağılıyorsunuz? Neden Kur'an'ın bir kısım ayetlerini ortadan kaldırmak istiyorsunuz? Bu ayetler ateistlerin mantığına uymuyor. Biz onları da Müslümanlaştırmak için ne yapalım? Mucize ayetlerinin tamamını mantığa uygun hale getirelim. Seni öbür tarafta ateşe uygun hale getirecekler. Bir mangal partisi yapmak gibi çok uygun bir hale getirecekler seni. Sen merak etme, devam et böyle. Allah tek ayette bir gruba daha reddiye yapmıştır. Kimdir o? Vehhabi Seleficiler. Bunlar ne diyor? Vesile kılmak diye bir şey yoktur. Tevessül diye bir şey yoktur. Tevessül şirktir. Allah'ın peygamberi Yusuf Aleyhisselam tevessül etti. Neyle tevessül etti? Bir gömleğe tevessül etti. Utanmıyor musunuz Allah'ın bir kısım ayetlerini gizlemeye?